Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slap Tower 4'ü bitiriyoruz. Evet. Bildiğiniz üzere Slap Tower 4 diye Roblox'ta bir oyun var. Kule var. Biz de bugün bu Slap Tower 4'ü bitireceğiz. Evet. O zaman hazırsanız direkt başlayalım. Oyuna giriyorum direkt. Evet, oyuna girdim. Şu an evet. İnşallah troll yemeyiz. Evet, inşallah troll yemeyiz. Troll yersek sıkıntı. İnşallah troll yemeyiz. Evet. Evet, süper başlangıç. Evet. Ne kadar da güzel bir başlangıç değil mi? Evet, kesinlikle. Yani direkt başlangıçtan belli oldu. Direkt şu wall hop yapabilir miyim? Şöyle güzel wall hop yap. Dur. Şuradan wall hop yapsam. Yapamadım. Lütfen troll yemeyin. Lütfen. Lütfen. Tamam. Abi hiçbir şey istemiyorum lütfen. Bir değmeyin de bir Slap Tower 4'ü bitireyim. Adam akıllı. Evet. İşte bu kadar sinir bozucu bir şey. Koş. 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 Allah belanı. Lan hayır. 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 Heh, tamam. Lan. Hadi tamam. Hayır. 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 Allah belanı vermesin lan. Oğlum. Bak neden düşürüyorum mesela bak. Neden düşürüyorum? Bu sefer olacak. Bu sefer olacak bak. Bu sefer. Bu sefer kesin olacak. Hadi. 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 Dur. Şunları bir çıkarayım da. Gel gel çık çık çık. Allah. Sen kime vuruyorsun? Dur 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 koş. Koş. Lan, lan Allah belanı vermesin. Ya neden yapıyorsun lan? Benim günahım neydi ki? Tamam hadi. Hadi. Hadi başaracağım, başaracağız, başaracağız. Başaracağız. Hadi.
Hadi. Hadi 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 hadi. Allah belanı versin lan. Bayağı sıkıntı bunlar. Bunlar bayağı sıkıntı. Şey olmazsa yine yaparlarsa artık başka sunucuya geçeceğim. Evet. Başka sunucuya geçeceğim eğer yaparlarsa. Bu sefer de trollerlerse de inşallah trollemezler ama tamam. Hayır, hayır, hayır. Lütfen silah yapma. Tamam. Koş. Koş. Ya oradan nasıl atlamıyorsun sen? Nasıl oradan atlayamıyorsun lan? Nasıl atlayamazsın lan oradan? Abi. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Bu kadar olamaz. Bu kadar olamaz artık. Adam sırf admin diye yani bu kadar trollüyor ya. Sırf admin diye. Hadi lütfen. Lütfen. Git bakalım buradan. Ha. Lütfen. Sakın sakın. Bak bir de nasıl trollüyor. Lan gitsene gitsene gitsene. Heh çıktım, ne oldu? Ne oldu, çıktım. Heh, ne oldu kodumun kölesi, ne oldu? Çıktım. Heh. Sıkıntı bizde. Tamam. Sıkıntı bizde artık. Yani orada ben neden zıplayamıyorum Bir daha düşersem video biter.
Buraya düştüm sayılmaz. Tam, tam bu yere düşmem lazım veya ölmem lazım. Ya buraya düştüm sayılmaz. Abi şaka yapıyorum. Abi. Lan çıkarsın. Lan. Lan kaldım. Lan çıkart. Heh, koş koş koş. Tamam. Hayır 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 hayır. Sıktık sıktık, tamam. Tamam. Ha, işte bu. İşte bu. Tamamdır. Çıktık abi, işte bu be. Şimdi buradan biraz böyle gelsek. Şöyle buralara değmeden. Şöyle tamam, aynen. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Aynen. Hayır hayır. Video bitti.